Soluk almasında sıkıntı vardı. Geceleri atakları tutuyordu. Geceleri dışarıda dolaşıyorduk soluğu alabilsin diye. Ama bir türlü geçmiyordu nefesi. Ciğerlerinde sorun var zannediliyordu ilk başta. Doktorlar öyle zannediyordu. Astım ilaçları kullandı ama baktık yine geçmedi. Boynun boğazında kalan bölgeyi ilaçlı M R çektiğimizde ortaya çıktı. Yaklaşık beş altı aydır bunu çekiyor, zorluğu çekiyor, nefes alma zorluğunu.
Ameliyat olduktan sonra inşallah eski sağlığına kavuşacağından eminiz yani.
elli altı yaşında Nihat Bey bize Konya'dan başvurdu. Nefes darlığı ve ses kısıklığı şikayetiyle önce bizim göğüs cerrahisi kliniğine başvuran hasta oradan bize yönlendirildi. Yapılan incelemeler sonrasında gırtlakta ses tellerinin hemen alt kısmında yerleşen bir kitle saptadık. Sonrasında geçen hafta bu kitleden bir biyopsi aldık ve gırtlakta bizim çok da görmediğimiz kıkırdak kaynaklı bir gırtlak kanseri ile karşılaştık. Patoloji gırtlak kanseri çıkınca bugün de ameliyatını planladık. Hastanın gırtlağını yerleşim sebebiyle gırtlağının tamamını alıp sonrasında da hem konuşma için protez yerleştireceğiz. Nihat Bey nasılsın? Bugün ameliyatının sekizinci günü, her şey yolunda. Buradaki e, bugün yedi, dün yedirdik seni. Bugün e, ve yarın da buradaki dikişlerini atlayarak alacağız. Seni iyice rahatlatacağız. Bir ay sonra geldiğinde de bu e, son, e, sondayı çekti, çekip oraya protezi, ses protezi yerleştireceğiz. Böylelikle son derece güzel konuşacaksın. Bizlerle eski e, konuşmanla e, olmasa da bizle iletişim kurabilecek şekilde konuşabileceksin yani şu olarak. Nasıl durum aslanım?
Hocam C R P'si geriledi bugün on yedi.
Tamam.
Kan düzeylerimiz gayet iyi.
İyi.
Patolojik bir durumumuz yok. Albümümüz güzel. Bir sıkıntımız yok hocam.
Ee, diyetine dikkat edin.
Hı hı.
Her şey yolunda. Ee, yarın ve yarından sonra dikişlerini atlayarak alın.
Tamam hocam.
Pazartesi de muhtemelen göndeririz memleketine.
Tamam hocam.
Tamam. Gerçi bu hastamızda gırtlak kanserinin nadir görülen bir kıkırdak kaynaklı bir kanserimizdi. Nadirdi. Ama e, çoğu zaman bu e, gırtlağı döşeyen mukozadan kaynaklı, mukoza epitelinden kaynaklanan tümörler, kanserler görülmektedir. Bu kanserlerin en sık sebebi sigara maalesef.
Günümüzde sigara kullanma oranı oldukça yüksek olduğu için sigara primer olarak bu kanserlerde önem arz etmektedir. Bu hastalar kendilerini bizlere öncelikle erken planda ses kısıklığı, sonraki planda ise e, boyunda kitle, şişlikler, yutma güçlükleri e, ve nefes darlıklarıyla gelebilmektedir. Bu hastalar öncelikle ses kısıklığı olan hastalar iki hafta e, içinde geçmiyorsa e, ve bir enfeksiyona sebep değilse, enfeksiyon sonrasında ses kısıklığı yoksa mutlaka iki hafta içinde geçmeyen ses kısıklıkları mutlaka bir kulak boğaz uzmanı tarafından görülmesi e, önermekteyiz. Nihat Bey, gırtlak kanseri sebebiyle ameliyat ettiğimiz hasta. Ameliyatın bugün sekizinci günü. Her şey yolunda. Ee, gırtlak kanseri sebebiyle gırtlağın tamamını aldık. Sonrasında e, yeniden e, oradaki dokuları oluşturduk. Dün e, itibariyle hastamızı beslemeye başladık. Gayet güzel yemeye, yumuşak gıdalar yemeye başladı. E, birkaç gün içinde de taburcu etmeyi planlıyoruz. Sonrasında da bu ön kısma e, ses protezi yerleştirdik. Ses protezini de bir ay sonra aşağı yukarı takacağız ve hastamızı da güzelce konuşturacağız inşallah. E, bunların, e, bu gırtlak kanseri hastalarımızın e, tedavi e, şansları mevcut, tedavileri mevcut. Gerek cerrahiyle ve gerek e, radyoterapi veya kemoterapiyle ya da bunların kombine şekil, şekillerle tedavi edilebilmektedir. O açıdan hastalarımız e, panik olmasınlar. Gırtlak kanseri olan hastalarımız mutlaka kulak burun boğaz ekiplerince tedavi olsunlar.